Ama biz aç deyince ne anlıyoruz cemaat-i Müslümin? Aç deyince biz ne anlıyoruz? Şimdi adam diyor ki mesela ben diyor etsiz yemek yemem diyor. Ne oluyor? Kendini aç bırakıyor. Halbuki önünde o 3 çeşit 5 çeşit yemek var. Bu da aç. Aç kaldı. 3 çeşit 5 çeşit yemekle yemeği beğenmedi. Burun kıvırdı. Burun çevirdi. Efendime söyleyeyim yemeği yemedi. Bu da aç. Bir Afrika'da, efendim Myanmar'da, Arakan'da bu gibi memleketlerde, Türkiye'nin, dünyanın muhtelif yerlerinde sofrasında bir ekmek bile yoktur da Türkiye'de pek zannetmiyorum. İnşallah. Ama Afrika'da bunu görüyoruz yani. Myanmar'da, Arakan'da bunu görüyoruz. Çünkü bizim şu anda bizim açlık kriterimiz sofrada 5 çeşit varsa, 3 çeşit varsa bir tanesi azalmışsa tabağın diyor ki aç diyor, açız diyor. Ey cemaat, açlık ne ben sana söyleyeyim mi? Açlık ne biliyor musun? Levlâke levlâk lemâ halaktu leflâk. Alemler hürmetine yaratılan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Hendek muharebesinde karnına taş bağlıyor. Açlıktan bahsedeceksek oradan bahsedelim. Hendek muharebesinde sahabesi geliyor. Ya Resulallah açım diyor, karnını gösteriyor. Bir taş bağlıyor. Kendisi açıyor, iki taş bağlamış. Açlıktan bahsedeceksek. Kameri bir ay geçiyor. Kameri bir ay, 29 ya da 30 gün demek yani bu. Kameri bir ay geçiyor. Alemler hürmetine yaratılan Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin hücre-i saadetinde ocak yanmıyor cemaat-i Müslümin. Ocak yanmıyor, yemek pişmiyor, tencere kaynamıyor. Kainatın efendisi eve giriyor. Yiyecek bir şeyler var mı diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem soruyor. Yiyecek bir şeyler var mı? Yok diyor. Ene saim, izen ene saimun. O zaman ben oruçluyum diyor. Oruçla oruç tutuyor. Açlıktan bahsediyorsak. Tebük seferine gideceği zaman, Tebük çok uzun meşakkatli bir sefer. Açlıktan bahsediyoruz. Sahabe-i kiram bir hurmayı yiyerek o sefere cihada çıkıyor. Devenin kursağını kesiyor, susuzluktan bahsediyorsun. Devenin kursağını kesiyor, devenin içindeki haznesindeki suyu içiyor. Ama şimdi bizim aç dediğimiz adamın dolabını açtığın zaman, karnım aç diyen adamın dolabını açtığın zaman bakıyorsun yani 3 günlük rahat var yani. Açlık kriterimiz yani çok garipleşti. Çok garipleşti. Sofrada çatal koyacak yer yok diyor. 20 çeşit yemek var. Sofrada çatal koyacak yer yok diyor. Çocuk diyor ki ben açım, ben bunda yiyecek bir şey bulamıyorum. Bak kritere bak. Yükselttikçe yükseltiyoruz. Ramazan-ı Şerif, bir parantez oldu bunu söyledim ama Ramazan-ı Şerif ayının amaçlarından birisi de bu, fakirlerin, yoksulların halini anlayabilmek. Olmayanın, gerçekten olmayan kişinin halini anlayabilmek.
Değerli cemaat, bu açlık ibadetini Ramazan-ı Şerif dolayısıyla yani açlıkla yapılan bir ibadettir. Ama sadece açlıkla mı olan bir ibadet? Yok, değil. Değil. Açlıkla beraber takvayı hedefleyen, o oruçla beraber, o ibadetle beraber temel hedeflerinden biri de, asıl hedeflerinden biri de hatta takva, Allah korkusu, haşyeti, huşuyu, ona göre bir ibadet nizamı düzenlemeyi, kulluk nizamını düzenlemeyi hedefleyen bir ibadettir.